Celladımın maskesinde boşluk, düşecekmişim gibi sessiz bir filmde anlaşılmayan bir figüran. Alkışlar yükselirken maskeli yüzlerin dillerinde kaybolmak, ah ne ulvi bir duygu. Yalnızlığın girdabında kendini bırakmak sonsuzluğa. Kanlı diller, sahte gülüşlerin perdelediği, sevgi sözcükleri bir kurşun, kalp dar ağacında. Giyotini tutan eller gözlerimde, tanıdık yüzler geçiyor bir bir celladımın maskesinde. Gülüyorlar, ağlayan gözleriyle vuruluşuma, damarlarımda dolaşan hüzün bir çığ gibi kalbin atışlarında gizli. Giyotinin soğuk ve keskin demiri, boynumda bir kuş masalı, yumuşak bir tüy ve tatlı bir ötüş. Celladımın maskesindeki yüzler, ah sizler bir yarasa gibi karanlık, bir akbaba gibi leşe konan kalabalık, bir çığlık, kalpte kopan korkunç çığ. Doğruldum terleyen yüzümle. Yüzleşmek ne zormuş meğer. Aynada yansıyan yüz ve celladımın maskesindekilerle.